Herkese merhaba. Bugün sizlere irtibat bürosuna yurt dışından döviz olarak gelen ödemelerin Türk lirası olarak Türkiye'deki çalışanlara ödenip ödenmeyeceğine istinaden Gelir İdaresi Başkanlığı'na sorulan bir soruya verilen cevap üzerinden, yazılı cevap üzerinden bilgiler paylaşacağız. Paylaşacağımız bilgiler on üç Mayıs iki bin on altı tarihli özelge üzerinden olacak. Özelgeyi İstanbul Vergi Dairesi tarafından verilmiş olan bir özelge olduğunu da belirtelim. Şimdi soru şöyle, diyor ki irtibat bürosuna, yani Türkiye'de bulunan yabancı bir şirketin irtibat bürosuna yurt dışından, merkezden döviz olarak gelen ödemelerin Türk lirası olarak ödenip ödenmeyeceği ve çalışanların yaptığı konaklama ve benzeri harcamaların belgelendirilmesinin ne şekilde olacağına ilişkin sorulmuş. Soruyu okuyalım tam anlamak için hem de detayları görmek için. Diyor ki Kenya'da mukim bir şirketin Türkiye'de irtibat bürosu olarak faaliyet gösterdiğiniz, yani Türkiye'deki irtibat bürosu Kenya'daki bir şirketin açtığı irtibat bürosuymuş. Bu irtibat bürosunda faaliyet gösterdiğiniz çalışanlarınıza şirket merkezinden gelen döviz ile ücretlerinin ödendiği, söz konusu ücret ödemelerinin Türk lirası olarak ödenmesinin mümkün olup olmadığı ile şirket merkezinin aktardığı dövizlerden Türk lirasına çevrilerek çalışanlarına yol, yemek, barınma ücreti adı altında yapılan ödemelerin de Gelir Vergisi Kanunu'nun yirmi dördüncü maddesi kapsamında olup olmadığı, yani istisna olup olmadığı ile söz konusu ödemelerin belgesiz olması durumunda nasıl bir yol izleneceği hususunda bilgi talep edildiği anlaşılmakta diyor Gelir İdaresi Başkanlığı, İstanbul Vergi Dairesi Başkanlığı ve bunun üzerine de cevap veriyor. Buraları da okuyalım. Önemli çünkü en azından bu vesileyle irtibat bürolarındaki çalışanların ücretlerinin döviz olarak alınması halinde Türkiye'deki ücret bordrolarındaki gelir vergisi istisnasına ilişkin hükümlere de hem değinmiş oluruz hem de kanun maddeleri burada güzel bir şekilde belirtiliyor. Onlar üzerinden de bir geçmiş oluruz. Şimdi diyor ki yüz doksan üç sayılı Gelir Vergisi Kanunu'nun yirmi üçüncü maddesinin on dört numaralı bendinde kanuni veya iş merkezi Türkiye'de bulunmayan dar mükellefiyete tabi işverenlerin yanında çalışan hizmet erbabına, yani çalışanlara, işverenin Türkiye dışında elde ettiği kazançları üzerinden döviz olarak ödediği ücretlerin gelir vergisinden istisna edileceği hüküm altına alınmıştı. İşte bu irtibat büroları ile ilgili olan, yani yurt dışındaki örneğin bir şirket Türkiye'de bir ticari faaliyet yapmadan sadece böyle temsil ya da ürünlerinin tanıtımı gibi amaçlarla bir irtibat bürosu kurduğu zaman bu zaten ticari faaliyet yapma yasağı var irtibat bürolarında. Dolayısıyla buralardan bir fatura kesmesi, bir kazanç elde etmesi mümkün değil.
İşte bu tür durumda olan oluşumlar Türkiye'deki yabancı bir şirketin irtibat büroları herhangi bir gelir elde etmedikleri için kendi bünyelerindeki çalışanlarına da ücret ödemelerini elbette bütün giderlerini yurt dışındaki asıl irtibat bürosunun bağlı olduğu merkezden gönderiliyor. Dolayısıyla bunların da Türkiye'de ücret bordrolarındaki gelir vergisinden istisna olduğu anlatılıyor. Sonra devam ediyor. Yine bununla ilgili detayların açıklandığı yüz kırk yedi seri nolu gelir vergisi genel tebliğinin kanuni ve iş merkezi Türkiye'de olmayan dar mükellefiyete tabi işverenlerce hizmet erbabına döviz olarak ödenen ücretler başlıklı bir C bölümünde istisnayı düzenleyen bölüm diyor ki bu istisna hükmünün uygulanmasında aşağıdaki hususlara dikkat edilecektir. Yani bunların sağlanması lazım aslında diyor. O da şu. Diyor ki işveren sıfatıyla ücret ödemesinde bulunan kurumların, yani Türkiye'deki irtibat bürolarının gibi düşünün. Türkiye'de herhangi bir kanuni merkezinin veya iş merkezinin bir kere bulunmaması gerekiyor. Yani gelir elde edici bir faaliyette bulunmaması gerekiyor. Türkiye'de kanuni ve iş merkezi olmayan kurumların ise tam mükellef oldukları devlette, yani diyelim buradaki Kenya'da gibi düşünün, hangi statüyü taşıdıkları, tüzel kişiliklerinin bulunup bulunmadığı, herhangi bir iktisadi işletmenin varlığı ya da yokluğu da önem taşımayacaktır diyor. Yani biz Türkiye'de irtibat bürosu olup olmadığına bakarız diyor. O da biliyorsunuz zaten bakanlık izni ilgili birimler tarafından verilen izinle, irtibat bürosu izniyle mümkün olabiliyor. Yine ikinci bölümde önemli bir e, kriter var. Diyor ki Türkiye'de hizmet arz eden gerçek kişinin, yani çalışanın işveren sıfatıyla bağlı olduğu dar mükellef kurum, burada irtibat bürosu, söz konusu kişiye yani çalışanına döviz olarak ödediği ücretleri doğrudan doğruya yurt dışında elde ettiği gelirinden ayrılıp vermeli. Yani Türkiye'deki irtibat bürosundaki çalışanlara ödenen paranın yurt dışındaki genel merkezin kazançlarından ayrılıp verilmesi gerekiyor. Hiçbir zaman Türkiye'de elde ettiği kazanç ile ilgilendirilmemelidir. Bu çerçevede diyor, çalışanın yani hizmet erbabının Türkiye'de tam mükellef veya dar mükellef statüsü taşıması hiçbir önem taşımayacaktır. Bu çalışana yapılan ödeme yurt dışında elde edilen gelir üzerinden yapılacağı için Türkiye'deki faaliyetler nedeniyle bu ücretler Gelir Vergisi Kanunu'nun kırkıncı maddesi hükmüne göre gider olarak dikkate alınmayacaktır. Yani Türkiye'de böyle bir gider olarak da yazılmayacaktır anlamında söylüyor bunu. Ve buna göre diyor ki kanuni ve iş merkezi Türkiye'de bulunmayan dar mükellefe tabi kurumların, burada irtibat bürosu, bünyesinde çalışan hizmet erbabına ödenen ücretleri istisna uygulanabilmesi için bir, Türkiye'de, burası önemli, güzel özetlemiş. Türkiye'de hizmet arz eden gerçek kişinin bağlı olduğu işverenin yani irtibat bürosu dar mükellef kurum olması, yani Türkiye'de ikamet ediyor olmaması.
Bu kurumun da Türkiye'de hiçbir şekilde kazanç elde edecek bir faaliyette bulunmaması. İki, dar mükellef kurumda çalışan kişinin hizmet erbabı ve yapılan ödemenin de ücret niteliğinde olması, yani mutlaka ücret ödemesi lazım. Dar mükellef kurumun Türkiye'deki personele yapılacak ödemenin bu kurumun yurt dışı kazançlarından karşılanması. Zaten Türkiye'de bir gelir elde edilmeyeceği şartını koydu. Dolayısıyla bütün paranın yurt dışından gönderilmesi, oradaki kazançlardan elde edilmiş olması gerekiyor. Ücretin döviz olarak ödenmesinin şart olduğu söyleniyor. Ve ödenen ücretin dar mükellef kurumun Türkiye'deki hesaplarına gider olarak kaydedilmemesi gerekiyor. Yani muhasebe tutarken de irtibat bürolarının e, her, her ne kadar kurumlar vergisi istisna olsa bile defter tutuyorlar onlar. E, bu hesaplarına gider olarak kaydedilmemesi şartlarının bir arada bulunması gerekir diyor. Sonra da bu bilgiler de aslında önemliydi. Yani sorulan soruların yasal dayanağı olarak açıklamış oldu burada. Ve şimdi sorulan sorulara geliyor. Diyor ki bu açıkladığımız hükümlere göre ve bu açıklamalara göre Kenya'da mukim şirketin Türkiye'deki irtibat bürosundaki çalışanlara bu şirketin, yurt dışındaki şirketin doğrudan doğruya yurt dışından elde ettiği kendi kazançları üstünden, yani Kenya'dan elde ettiği kazançları üzerinden döviz olarak ödediği ücretin yukarıdaki şartları bir arada, yani hepsi sağlanması lazım, sağlaması halinde gelir vergisinden istisna edilecektir ücret bordrosundaki kazançları diyor. Ayrıca diyor yurt dışından döviz olarak ödenen ücretin, yani Kenya'da genel merkezden Türkiye'deki irtibat bürosunun hesaplarına gönderilen paranın irtibat büronuzun çalışanları tarafından Türkiye'deki yol, yemek, barınma ücreti adı altında nakdi yardımlar yapılması durumunda söz konusu nakdi yardımlar da ücret olarak değerlendirilecek. Biliyorsunuz bunlar verildiği zaman nakdi olarak net ücret olarak düşünülüp brütleştiriliyor. O genel uygulamayı zaten e, uygulayanlar biliyor. Değerlendirilecek olup yukarıdaki şartların da sağlanması halinde bu ödemelerde yine gelir vergisi kanunun işte yirmi üçüncü maddesinin on dört numaralı bendine göre gelir vergisi istisna olacaktır. Yani bunları nakdi olarak veriyorsanız yukarıda sor, sorudaki e, ek ödemeleri, yol, yemek, barınma gibi elden veriyorsanız ya da işte bankadan ödüyorsanız nakit olarak, daha doğrusu elden demeyelim, ödeniyorsa bunlar da ücret olarak değerlendirileceği için dolayısıyla bu kapsamda gelir vergisi istisnasına giriyor. Çünkü ücret olarak değerlendiriliyor diyor. Burada yine soruya verilen önemli cevap var. Diyor ki diğer taraftan istisnanın uygulanabilmesi için söz konusu ücretin irtibat bürolarında çalışanlara döviz olarak veya yurt dışından gelen paraların yetkili bankalarda Türkiye'deki bozdurulmak suretiyle Türk parası olarak Türkiye'de ücretli ödenmesi ve döviz bozdurulması ile ilgili belgelerin ücret bordrolarına eklenmesi gerekmektedir. Yani şunu anlıyoruz. Buna izin veriyor. Siz diyor bunu kanıtladığınız sürece Türkiye döviz olarak geldi. Gittiniz döviz bürolarında ya da bank, pardon bankalarda, yetkili bankalarda bozdurdunuz ve bunu da kanıtladınız diyor. O zaman sanki döviz olarak ödenmiş gibi gelir vergisi istisnasına, ücret bordrosuna faydalandırırım diyor burada.
Ancak irtibat büroları gelir vergisi Kanunu'nun doksan dördüncü maddesinin bu gelir stopajla ilgili olan bölüm, gelir vergisi kesintisi yani stopaj diye de adlandırılan ya da muhtasar diye de adlandırılan doksan dördüncü maddesinin birinci fıkrasında sayılan sair kurumlar kapsamında olduğundan bu madde kapsamında nakden veya hesaben yapacağı istisna kapsamında olmayan ücret ödemeleri de dahil diğer ödemelerin tevkifat yapılması gerektiği ta- tabiidir. Yani burada örneğin işte bir muhasebe ücreti ödendi, avukata bir para ödendi. Buralarda e, ve ücret olarak sayılmayan e, ödemeler de mutlaka bu gelir vergisi tevkifatına ya da stopaja tabi olduğunda ek bilgi olarak söylüyor. Evet, bugünkü içeriğimiz on üç Mayıs iki bin on altı tarihli özelge üzerinden irtibat bürolarındaki çalışanlara yapılan ödemelerin e, konusuyla ilgiliydi. Dolayısıyla burada soruya istinaden verilen e, cevap bu konuyla ilgili özetleyici ve maddeleri de böyle hani bir arada barındıran bir özelge olduğu için paylaşmak istedik. Faydalı olması dileklerimizle.
İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla güncel bilgi için videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.